Ya Rabbim sen büyüksün kurban olduğum Mevlam. Hayırlı olsun eviniz Huriş abla. Teşekkür ediyorum Merveciğim. Sağ ol. Allah razı olsun. Bir tane de bir tane daha alacak. Onu da şeyden alacak. Dışarıdan. Ben Dubai'den almasını istedim de bakalım. Belki Dubai'den alıverir yani bize bir ev. Artık Dubai'ye gideriz artık şeye. Tontişin haklarını yesinler ablacığım. Hı hı hı. Yesinler ablacığım. Yesinler. Hayırlı olsun, çok sevindim. Sağ olun. Allah size de nasip etsin. <laughs> Niye atayım ya? Allah Allah. Atılacak bir şey mi vardı atacağım? Ay, ay. Helin neye güldün? Helinciğim ne zaman taşınacakları Huriş abla? Biraz evin orası değişecek yani oraları değiştirelim. Ondan sonra esprini <laughs> atma, boş ver herkes. Anlam makine vuruyor. Selamlar. Aleyküm selam. Hatice. Göz hoş geldin. E ben de zaten yani es, onlar bana espri yapıyor ya, ben de onlara. <laughs>